Hakkında da bir sürü şikayet var. Adam akıllı operasyonunuz yok dedim. Ben istemiyorum dedim.
Kıymetli dostlar, herkese kucak dolusu sevgiler. Türkiye'nin her tarafı karlar altındayken Antalya yine bildiğiniz gibi. Ben de bugün Alanya'ya geldim. Bir işim vardı. Alanya'ya gelmişken şöyle size güzel bir video oluşturayım istedim. Yeni bir formata başlayayım istiyorum. Bu formatta bir kahvaltılık ürün, bir ana yemek, bir de tatlı. O şehrin, o bölgenin neyi ünlüyse artık onu koymayı. Şimdi Alanya'ya gelirken Instagram'dan sordum. Alanya'ya gidiyorum, nerelere uğrayayım diye. Aranızdan biri de Niyazi Kesim Alanya'ya şube açtı. Bir uğrar mısın dedi. Niyazi Kesim'i nereden hatırlıyoruz? Bafra'dan hatırlıyoruz. Samsun Bafra'dan. Bafra pidesi yapar ve gerçekten çok lezzetli bir pidedir. Daha önceki videolarımı izlediyseniz zaten onu görmüş olmalısınız. Burada da açmış, bakalım aynı lezzette mi? Şimdi kahvaltılık ürün olarak bu pide mi koyacağız? Evet, pide koyacağız. Ben kahvaltıda pide yerim. Dolayısıyla burada da o pideyi koyabiliriz diye düşündüm ve onunla başlıyoruz. Bakalım Alanya'da karşımıza daha hangi mekanlar çıkacak? Mekanın adresini, konumunu altyazı açıklamaya bırakayım. Çünkü ben de açıkçası konumla geldim. Navigasyona bakarak geldim. Oraya bırakayım. Oradan siz bakarsınız. Şimdi geçiyoruz ve Niyazi Kesim'in o pidesini yiyoruz. Bakalım gerçekten Bafra'daki gibi lezzetli, müthiş pideler yapılıyor mu burada? Mekan şöyle. Bir de size menüyü anlatayım efendim. Böyle kahvaltı çeşitleri de varmış. Yumurtalar falan varmış. Biz pide çeşitlerine bastık. Bafra pidesi 280 lira. Manda peynirli 220 lira diye gidiyor. Çiğ kıymalı var, kuşbaşılı var vesaire. Yarım kapalı kıymalı Bafra dedim. Yarım manda dedim. Onlar gelecek. Gelince detaylarını anlatacağım. Efendim geldi. Şöyle yanına yeşillikler ve turşuyla servis ediyorlar. Pidemiz de bu şekilde. Efendim geldi pide. Şu şekilde göstereyim tekrar. Öğrendim yapılmadan önce nasıl yapıldığını. Niyazi Kesim birçok şehre bayilik vermiş. Ankara'ya vermiş. İstanbul'a vermiş sanırım, farklı yerlere. Yarı donuk veya donuk geliyor. Burada pişiyor sadece. Öyle hazırlanış tarafı burada değil. Bakalım bu lezzeti nasıl etkilemiş. Bu kapalı pidesi çok efsaneydi. Gittiğimizde yediğimizde çok iyiydi. Bakalım burada nasıl. Kokular iyi bu arada. Aslında formundan büyük de bir şey kaybetmemiş. O aynı çıtırlığı yakalamışlar mesela. İç malzemesi de dolu oradaki gibi. Yani açıkçası donuk geldiğini söylediklerinde bir çekindim söylerken veya size tavsiye ederken ama iyiymiş bu arada.
Sonra manda peynirli deliklerinden alalım. Biraz soğusun hatta. Öyle alayım. Bu arada bunu Instagram'a çekmek istiyorum. Beğenince paylaşıyoruz ya. Beğendim. Paylaşalım madem. Birkaç fotoğrafını çekelim şöyle. Yakından da alayım. Hatta tepeden de alayım şöyle. Ondan Instagram'a. Evet, biraz soğuttuğumuza göre şu peynirin tadına da bakabiliriz. Dediğim gibi çok böyle formundan bir şey kaybetmemiş. Hani oradaki kadar muazzam diyemem ama oraya çok yakın bir lezzete kavuşmuş. Bu arada malzeme oranı yüksek. İki pidede de. Ve o hamurun çıtırlığını sağlayabilmişler. O güzel olmuş. Yani dediğim gibi yerindeki gibi wow ne güzel pide diyemem. Ama yine de Alanya şartlarında güzel pideye dönüşmüş. Fiyat olarak değerlendirecek olursak 280 liralık bir pide biraz bir tık fazla bana göre. Çünkü genelde pideler 130 civarındaydı diye hatırlıyorum. Yani miktar da aynı boyut anlamında. Tabii biraz marka olduğu için bir takım fiyat yükselmiş gibi geliyor bana. Yani en son Denizli'de pide yemiştim. Orada 130 liraydı. Ha, ama şey değerlendirecek olursam mesela Konya'da etli ekmek 220 lira. Bu da 280. Yani o civarda olmalı bence. 220'ler, 200-220'ler bence daha ideal bir fiyat gibi geliyor. Hem kapalı pidesi güzel, hem manda peynirli olan güzel. Burayı bitiriyoruz. Bakalım Alanya'da daha farklı neler bulacağım sizlere. Efendim, yedik çıktık. Dediğim gibi beklentimin üstündeydi. İşletme sahibine de söyledim. Dur, şu arabayı alacağım. Arabada fişi göstereyim. Şu şey söyleniyor ya sürekli hesap ödemiyorsun ödemiyorsun diyenlere bugün ve bundan sonraki tüm videolarda bu hesap fişlerini göstermek istiyorum. Evet. Gel bakalım. <clears throat> Arkadaşlar fiş. Özel bilgilerim yok değil mi burada? Yok. Fiş arkadaşlar bu. Tamam mı? Ödedim. Hepsini de bundan sonra göstereceğim. Şu aşağıya yorum yapıp işte bedava yedin, bedava yedin şeyleri bir ortadan kalksın. Bir de şey mantığını anlamıyorum. Yani bedava yedin demek bu kadar kolay olmamalı. Biraz düşünmek lazım üzerinde. Örnek veriyorum, bugün Antalya'dan Alanya'ya geldim. İşte 150 kilometrelik mesafe. Çok büyük bir masrafım yok ama bazen atıyorum mesela Van'a gitmişim. Oradaki videonun altına yazıyor. Ya ben Van'a uçak bileti sadece 4000 lira ödüyorum. Bunun oteli 3000 lira. Ondan sonra yanımda kameraman götürürsem ki bu yeni bir alet aldım. Ondan sonra kameraman götürmüyorum. Biraz masrafım azaldı. Onun ücreti var. Yani arkadaş atıyorum 7000-8000 lira harcamışım. O mekana gidip 250 lira 300 lira hesap mı ödemeyeceğim? Biraz tabii Alanya dedik de Alanya nasıl bir yer? Hiç gelmeyenler için şöyle bir Alanya'yı göstereyim. Türkiye'nin her tarafı cennet. Alanya'da bunlardan bir tanesi. Alanya Kalesi'nin içerisindeyiz. Bugün sizin tavsiyelerinizle ilerliyorum ve bugün Emine Aba diye bir mekan söylemişsiniz yine kalede. Ona doğru gidelim bakalım. Şu ahşapta gösterdi navigasyon. Çıkmaz yol diye. Ben arabamı park ettim ve yürüyorum. Bakalım Emine Aba'nın o yemekleri nasılmış, lezzetleri nasılmış beraber izleyelim. Bulabilirsem tabii. Şu yukarıdaki gibi, şu yukarıdaki yer gibi duruyor da bir çıkalım bakalım. Burası da kale içindeki o tarihi evler. Yok, burası değilmiş. İnelim şöyle aşağıya. Ya da navigasyon yanlış getirdi, bilemedim. Bakacağız. Evet arkadaşlar, yukarıdaki kalenin içinden değil aşağıdan yürünüyormuş. Kızıl Kule'nin alt tarafındanmış. Kızıl Kale mi artık kule mi bilemedim. Onun alt tarafındanmış. Park ettim arabayı, bir yere yürüyelim. Alanya'nın bu mekanları yazın tıka basa dolu, geceleri özellikle. Bakın şurası da devren kiralıkmış. Tabii kışın biraz daha sakin. Kışın diyorum, Şubat ayındayız ve biraz böyle soğuk gibi oldu ama sonra hemen tekrar düzeldi.
Sabah
Buradan yürünüyormuş. Şu Harbor dedikleri bir bölge var. Oraya yaklaşık 2 dakika yürüme mesafesi dedi. Yukarıya kaleye de çıkın. Çok güzel fotoğraflar çekersiniz. Çok güzel manzaralar var. Ben daha önce gezdiğim için gezmiyorum ama Alanya tarihiyle de göz kamaştırıcı bir ilçe. Sanırım ilde olacak yakında. Zaten Alanyalılar genelde kendine Antalyalıyım demiyor. Ben Alanyalıyım diyor. Adana'da işte Osmaniye önceden öyleydi. Şimdi il oldu. Kozanlılar da kendine Adanalıyım demez genelde. Kozanlıyım der. Sonra Adanalı kimliğiyle kendini belli eder. Burası da böyle bir yer. Gerçekten çok güzel, sakin, keyifli bir ilçe. Bence Akdeniz'de de en iyi yerlerden bir tanesi.
Aslında çok da yanlış değilmiş. Şu Kızılkale. Ben üst taraftaydım. Şurada bir patika yol vardı. Oradan gösteriyordu ama ben güvenemedim. <sighs> Burasıymış. Emine Aba Tarihi Lezzetler. Bakalım Alanya'ya dair neler bulacağız burada. Nefes nefese kaldım biraz. Yukarıdan da inilebilirmiş aşağı. Manzara müthiş. Menü inceleyelim yine. Kahvaltı kişi başında servis 430 lira. Ondan sonra yöresel bir şeyler arıyoruz. Lapa dolması var. Köy tavuğu var da önceden sipariş etmeleri gerekiyormuş onda. Ülbü yemeği, musakka, mantar kavurması, tökmekan yemeği, türlü yemeği gibi yemekler var. Şurada gülüklü çorba var. Onları isterim herhalde. Sonra bir iki tane de şey sorarız. Yöresel sorarız. Ona göre sipariş ederiz. Evet. Gülüklü çorba geldi önce. Şöyle göstereceğim. İçerisinde tavuk, şöyle köfteler ve pirinç olan bir çorba. Aslında bir çeşit tavuklu çorba. Tavuk, pirinç, nohut. Yağıyla pirinciyle de gayet lezzetli bir çorbaya dönüşmüş. Mekanda birçok yöresel yemek var. Ben özellikle lapa dolmasıyla köy tavuğu isteğe göre, siparişe göre yapılıyormuş. Uzun sürdüğü için istemedim. Ama onu da listenize ekleyebilirsiniz. Bir tane ana yemek söyledim. Gel onu da göstereceğim. Ardına bir tane tatlıcı arayacağım size. Bakalım tatlıcı bulabilecek miyiz? Alanya'ya özgü.
Veya burada çok lezzet yapan bir dünya tatlısı olabilir. Manzara müthiş burada. Çok da sessiz aslında, arabalar olmadığı için çok keyifli. Kafe hizmeti de veriyorlar. Gelip burada keyifli vakit geçirebilirsiniz. Hemen kalenin dibinde deniz manzaralı keyifli bir yer. Gülüklü çorba güzeldi. Devam edeceğiz. Efendim bir diğer yemeğimiz Alanya özgü göleviz yemeği. İnternetten araştırdığımda bu Kıbrıs'ta da oluyormuş. Patatese benzer bir şey aslında. Etli ve nohutla birleştirerek yapıyorlar. Tabi bol salçayla beraber. Bakalım tadı nasılmış. Efendim Antalya'ya özgü bir yemek aslında ama Kıbrıs'ta da varmış göleviz yemeği. Göleviz ürünü daha doğrusu. Bu göleviz dedikleri patatese benzeyen bir şey. Başka adı var mı diye baktım. Çünkü beyefendi az önce farklı bir isim söyledi. Acebek'le ilgili. Biz acebek deriz. Ona farklı farklı bölgelerde farklı adlar olabilir bunun da. Bakalım, ilk defa yiyorum göleviz yemeğini. Daha doğrusu gölevizin kendisini de ilk defa yemiş olacağım. Patates deseler ayırt edemem. Birebir patatese benziyor. Patates deseniz dediğim gibi hiç ayırt edemem. Öyle bir yemek. Annem yapardı bunun sulusunu. Sulu patates derdik adına. Aynı ona benzemiş. Göleviz. Yeni bir şey öğrendim. Bu yemek çekimlerinin en güzel tarafı arkadaşlar, yeni bilgiler öğrenmek. Bu da onlardan birisi oldu. Evet, bu işten para kazanıyoruz. İşte YouTube bize ödeme yapıyor. Facebook bize ödeme yapıyor. Ama işin keyifli tarafı o değil. İşin keyifli tarafı yeni bilgiler öğrenmek her gittiğimiz yerde çok değerli. Güzel bir yemek. Yani yöresel ve keyifli. İlk defa göleviz yiyorum. Dediğim gibi patatesden ayırt edemezsiniz. Farklı bir durumu yok. Hesabı ödüyoruz. Ardından bir sonraki mekana gideceğiz. Bakalım size güzel, değerli bir tatlıcı bulabilecek miyim burada? Evet. Yedik. Fişi de burada arkadaşlar. Şöyle 350 lira iki yemeğin toplamı. Tam da fiyat performans yerinde bir yemek bence. Umarım <laughs> yaz döneminde de böyledir. Sadece kış döneminde değil fiyatlar. Şimdi bir tatlıcı daha bulmaya çalışacağım size. Tatlıcı da bulursam buraya özgü bir tatlı yok. Tatlı tarafı, tatlı konusunda bakacağım. Şehirde en iyi tatlıcı kim falan diye. Bölgesel bir tatlıcı yok. Yani buraya özgü bir tatlı bulamadım açıkçası. Tavsiye de gelmedi.
Bakalım belki güzel burada ünlenmiş veya çok iyi hale gelmiş bir dondurma buluruz. Bir tatlı buluruz, bir şeyler buluruz. Onu paylaşırız. Şimdi ufaktan arabaya gidiyorum. Ardından bakalım Alanya'daki son durağımız neresi olacak? Kıymetli dostlar, tatlıcı bulamadım. Aslında vardı işte baklavacı var, işte farklı yörelerin tatlıları var, ne bileyim böyle özel bir tatlı bulsaydım paylaşacaktım da yok. Bir sonrakine bırakalım. Yine burada çok güzel restoranlar var. Yani bir sabah kahvaltısı, bir yemek ve bir tatlı için. Örneğin bizim Teras Kafe var. Çok güzel kahvaltı veriyor. Yörük kahvaltısı. Ardına bizim Adanalı bir kebapçımız var. Kolcuoğlu. O da çok iyidir. Önceki videomda onlar vardı. Bir sonrakinde yine o fiyatlarla beraber güncelleyeceğim. Bazılarının adresleri de değişmiş. Orada bir tatlıcı ekleyebilirim. Sizden gelen farklı mutfaklar da vardı. Mesela Gaziantep mutfağı ve vesaire vesaire. Ama bugün böyle noktalayalım. Bir sonraki videoya doğru devam edelim. Şimdi sizden ricam videoyu beğenmeniz, hatta video hakkında yorumlar yapmanız, hatta bazı bu videoyu sevecek arkadaşlarınıza göndermeniz. Bu sayede daha çok izlenecektir video ve bu emeklerimizin karşılığını bir nebze olsun alacağız sizlerin sayesinde diyerek videoyu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.